Rug. I walk in the corner with the body screaming dog. Never saw the back, but looking like Pablo.
Herkese merhaba, ben Erkan Akın. Bugünkü invicta modelimiz 27213 kodlu bir Star Wars Kaptan Phasma. Star Wars evreninde daha sonra yapılan üçlemedeki Güç Uyanıyor diye bir film vardı. Star Wars The Force Awakens diye. Orada geçen bir karakter The First Order, ilk düzen denilen bir ordudaki görevli Stormtrooper yüzbaşısı. Yüzbaşı bir kadın, kadın yüzbaşı. Şöyle iki tane belgesi var. Bir tane kutu renginde bir silme bezi. Silikon kordon model. 100 metrelik bir su geçirmezliğe sahip. Mekanizması Japon Seiko üretimi VD54. Camı safir katkılı Flame Fusion kristal. Döner kadran mı? Değil. Döner kadran değil. Onu söyleyeyim. Ama limited edition bu. Kaç adet? 1977 adet. İlk Star Wars filminin çıktığı yıl olan 1977'ye ithafen bu da 1977 adet üretilmiş. Bunun numarası da bakın 1450'ymiş. Bunlar gerçekten limited edition, yani sınırlı sayıda üretim. Bakın saniyesi normal büyük olan. Şimdi kronometreye bakalım. Kronometre şu aşağıdaki saniyesi, bakın 60 yazan. Şimdi başlattım. Bu şekilde çalışmaya başladı. Bir tık atınca tabii ki sol tarafta şöyle bir tık atacak. Durdurdum şu an. Ve sıfırlamak için de sağ alttakine bastım. Gördüğünüz gibi sıfırlanmış oldu. Gelin bir ağırlığına bakalım. Evet, tam olarak 214.4 gram. Şu etiketle beraber. Şimdi kasa çapına da bakalım. Invicta 52 yazmış. Bakalım 52 mi? Ya da nereden nereye 52? Evet. Bakın düğmesine kadar 56.7 mm.
Kalınlık 17.7. Bu ses benim kediden geliyor. Boncuk. Şu an sinek avlıyor. Dediğim gibi ilk düzende geçen bir karakter. Yüzbaşı Phasma. Bir bayan yüzbaşı. 2015'teki Güç Uyanıyor filminde geçen bir karakter. Bir Stormtrooper askeri. Bakın koluma da koyayım. Şurada kolumda da görün. Yaz için güzel. Tişörtte vesaire çok güzel gidebilir. İçi çok parlak. İç kısım, şu kadran kısmı. Dikkat çekici bir model. Direkt bold tasarım da var aslında. Bakın metal halat da var. Böyle bordo renkli.